Hüseyin Topal isminde bir izleyicimiz diyor ki ya Rıdvan Bey diyor, hükümet neden HDP'yi diyor kapatmıyor diyor. Bununla ilgili bir yorum yapar mısınız diyor. Hükümetin HDP'yi kapatma yetkisi var mı? Öyle bir şey yok ya. Kapatamaz ki. Gücü yetmez. Yani Cumhur İttifakı'nın HDP'yi kapatma gücü yetmez. Sadece ve sadece Yargıtay'dan Anayasa Mahkemesi'ne gitmiştir. Anayasa Mahkemesi buna karar verir. Bir siyasi parti bir siyasi partiyi kapatabilir mi Hüseyin Bey? Kapatamaz. Onun için Anayasa Mahkemesi bakacak. Varsa terörle iltisakı ki görünüşe göre PKK'nın siyasi ayağı olduğunu herkes biliyor fiilen ama orada önemli olan Anayasa Mahkemesi buna karar verecek. Eğer HDP'nin kapatılmasıyla ilgili irade AK Parti ve MHP'de olsaydı 1000 kez kapanırdı. Belki de kapatılması onların da işine gelmiyor. Yani bir siyasi varlık ortada olsun diyorlar. Belki HDP olsun. Kim bilir yarın seçimde bakarsınız Cumhur İttifakı HDP'li de anlaşır, birlikte hükümet kurabilirler. HDP Cumhur İttifakı'na da uzak değil ki. Her ne kadar yakın gözükse de Millet İttifakı'na aynı mesafede Cumhur İttifakı'na da var. Anlaşamadıkları var. Yarın anlaştıkları zaman Cumhur İttifakı ve HDP'nin anlaşması kaçınılmazdır. Millet İttifakı'nın oyuyla Cumhur İttifakı'nın oyu hemen hemen aynıdır. Eğer HDP ne tarafa geçerse HDP o taraf kazanacaktır. HDP'siz bir seçim düşünmek yanlıştır. HDP hangi taraftaysa seçimi o ittifak kazanacaktır. Ama farklı bir ittifak çıkar da İyi Parti Millet İttifakı'na ayrılır da Cumhur İttifakı'na geçerse o zaman HDP hiçbir şeydir. O olmadan da seçim kazanabilir Cumhur İttifakı. Veya Muharrem İnce aynı zamanda Ümit Özdağ oylarını yükseltir. Ufak tefek partilerde kopar da onlar da bir ittifak boyutuyla çıkarsa yine HDP'siz seçim kazanmak mümkün olabilir. Ama bugünkü konjonktürde HDP'siz bir seçim kazanılamıyor. HDP varsa, destek varsa HDP ve iktidar olmuşsa HDP'nin desteklediği parti, Gürsel Tekin'in dediği gibi bakanlık verilmesi kaçınılmazdır. Hem siz %13 oyunu alın hem de bakanlık vermeyin kardeşim. Öyle bir şey olur mu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkan vekili HDP'li, tüm partiler Sayın Başkanım deyip söz ister. Buraya gelince de adamlar resmi şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde resmi bir partidir HDP. Yani onu da görmek lazım. Ama kapatılması veya kapatılmaması ona ne hükümet karar verebilir ne de bir vatandaş karar verebilir. Anayasa Mahkemesi'nin önündedir. Gerekçeleri oradadır. Ona da karar verecekler. Niye geciktirdikleri tartışılır. Seçim aşamasında bir kapatma gelirse hakikaten şaşırmayız. Açıkça söyleyeyim. Çünkü bekletiliyor. Niye bekletiliyor? Bunu da anlamış değiliz.